Atina'dayız. Her köşesinde yeni, heyecan verici bir şeyler keşfedeceğin tarih, lezzet ve yaşam dolu bir şehir. Bugün sana Atina'da asla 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 unutamayacağın 10 deneyimi göstereceğim. Tamam, en tepeden başlayalım, kelimenin tam anlamıyla. Akropolis. Bu harikadan bahsetmeden Atina'dan bahsedemezsiniz. İnanın bana, burası sadece bir yığın eski taştan ibaret değil. Buraya çıkıp tüm şehrin üzerinde bu kadar görkemli duran Parthenon'u ilk gördüğünüzde içinizde bir şeyler oluyor. Sanki zaman duruyor. Sanki devlerin omuzlarında durmuş modern dünyaya tepeden bakıyorsunuz. Filozofların burada tartıştığını, atletlerin antrenman yaptığını, sıradan vatandaşların tanrılarına dua ettiğini hayal ediyorsunuz. Mermer sütunlara dokunmak istiyorsunuz, tabii ki yapmamalısınız ama istiyorsunuz. Burada durmak, sonsuzlukla konuşmak gibi. Burası cam arkasındaki bir müze değil, her adımda soluduğunuz yaşayan bir tarih. Hiçbir şey ama hiçbir şey sizi burayı kendi gözlerinizle görmeye hazırlayamaz. Tepeden ayrıldıktan çok sonra bile yanınızda götürdüğünüz bir hayranlık hissi. Plaka Mahallesi'ne hoş geldiniz, Atina'nın kalbine. Burada tarih, renkler ve yaşam sevinci birleşerek eşsiz bir deneyim sunuyor. Renkli evler, küçük meydanlar ve insanların kahkahaları bu büyüleyici labirentte attığınız her adımda size eşlik ediyor. Dar sokaklar Akropolis tepesinin etrafında kıvrılıyor ve sizi sadece kendinizi akışa bırakmaya davet ediyor. Her yerde insanlar dışarıda oturmuş, Akdeniz yaşamının tadını çıkarıyor ve güneşin keyfini sürüyor. Canlı pembe begonviller balkonlara tırmanıyor ve sokakları bir renk cümbüşüne çeviriyor. Burada her yürüyüş duyular için bir şölene dönüşüyor, çiçekler ışıldıyor, hava yaz kokuyor. Yasemin ve taze demlenmiş kahve arasında gerçek Atina'yı hissediyorsunuz, rahat, sıcakkanlı, canlı. Kadeh sesleri, tavernalardan gelen kahkahalar ve uzaktan gelen müzik Plaka yaşam sevincini fısıldıyor. Küçük dükkanları, gizli galerileri ve zamanın durmuş gibi göründüğü tavernaları keşfedin. Her köşe bir sürpriz saklıyor, el yapımı hediyelik eşyalardan lezzetli spesiyalitelere kadar. Kediler güneşte uyukluyor, yaşlı bir adam verandasından dostça selam veriyor. Burada herkes kendini hoş karşılanmış hissediyor. Sabah dostça bir kalimera, akşam bir gülümseme, Plaka size evinizdeymişsiniz hissini veriyor. Bir kafeye oturun, bir frappe sipariş edin ve hareketli sokağı izleyin. İşte bu gerçek Atina yaşamı. Begonvillerin gölgesinde kahve iki kat daha lezzetli ve zaman daha yavaş akıyor gibi. Plaka, Atina'nın kalbi, hikayeler, renkler ve unutulmaz anlarla dolu. Monastiraki Bit Pazarı'ndayız. Burası sadece bir pazar değil, burası tam bir şölen. İnsanı hemen içine çeken, hareketli, canlı bir kaos. Burada her şey var. Antika mobilyalar, el yapımı deri sandaletlerin yanında.
Eski plaklar rengarenk baharatların yanında. Burada hazine arayabilir ve ihtiyacınız olduğunu bilmediğiniz şeyleri bulabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunu bilmediğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Her dilden bir ses karmaşası, kahkahalar, satıcıların bağırışları duyuluyor. Bunlar eve götüreceğiniz ve size her zaman bu harika yeri hatırlatacak şeyler. Ve tadılması gereken ilk şey tabii ki souvlaki. Bir ısırık alıyorsun ve tam bir lezzet patlaması. Sonra gyros var. İnce ince kesilip sıcak kabarık bir pide ekmeğine domates, soğan, patates kızartması ve kremalı cacıkla birlikte sarılıyor. Ve Atina'da tatlının adı loukoumades. Üzerine bolca bal gezdirilir, tarçın ve kıyılmış cevizle süslenir. Atina'da yemek yemek sadece karın doyurmaktan öte. Bir sosyal olay, bir kültür, bir neşe kaynağı. Bir köşede durup elinde sıcak bir gayrosla şehrin hareketliliğini izlemek benim için seyahatin tam karşılığı bu. Ve sonra bugatsa var, çıtır çıtır milföy hamuru vanilyalı krema ile doldurulmuş, sokakta sıcak servis edilir. Ya da koulouri dene, Atinalıların popüler susamlı simit kahvaltısı yolda yemek için harika. Sokak lezzetlerinin çeşitliliği çok büyük, kızarmış patlıcandan tatlı baklavaya kadar burada herkes kendine bir şeyler bulur. Ve en güzeli, her yer taze otlar, ızgara et ve tatlı hamur işleri kokuyor. Atina'da sokak lezzetleri tüm duyular için bir şölen, hızlı, lezzetli ve hayat dolu. Burası Sintagma Meydanı, yani Anayasa Meydanı. Burası Atina'nın kalbi. Buradaki kaçırılmaması gereken en önemli olay nöbet değişimi. Burada güvercinler uçar, çocuklar güler ve turistler fotoğraf çeker, meydan 24 saat yaşıyor. Akşamları meydan bir ışık denizine dönüşür, müzik, sokak sanatçıları ve şehrin atan kalbi. Atina'da bunun için Likabettus tepesinden daha iyi bir yer yok. Atina'yı oluşturan o sonsuz ev denizine 360 derecelik bir bakış açısıyla bakıyorsunuz. Renkler daha yumuşak, daha sıcak oluyor. Evlerin sert beyazı önce yumuşak bir pembeye, sonra parlak bir turuncuya ve sonunda derin bir mora dönüşüyor. Her şey sessizleşiyor. Az önce sohbet eden etrafınızdaki insanlar nefeslerini tutuyor. Çünkü o zaman şehrin ışıkları yavaş yavaş yanmaya başlıyor. Binlerce ve on binlerce küçük ışık noktası. Atina'yı buradan gece görmek asla unutamayacağınız bir manzara. Burada rüzgarı hissediyor, şehrin hafif uğultusunu duyuyor ve Atina'nın akşam ışığında nasıl parladığını görüyorsunuz. Birçok kişi günü burada bitirmek için geliyor, arkadaşlarıyla, bir kadeh şarapla ve şehrin en iyi manzarasıyla. Güneş batınca Atina'da bambaşka bir dünya uyanır. Akropolis karanlık gökyüzünde altın bir gemi gibi şehrin üzerinde süzülüyor sanki. Meydanlar dolup taşar, tavernalar masalarını dışarıya kurar, kahkahalar ve neşeli sohbet sesleri havaya karışır. İster Akropolis manzaralı bir çatı katı barda kokteyl yudumlayın. Ben sadece ışıklı sokaklarda dolaşmaya bayılıyorum.
Ya da sadece Monastiraki meydanında oturup etrafı izleyin. Atina'da gece gerçekten başlı başına bir deneyim. Sokaklar ışıl ışıl, barlardan müzik sesleri yükseliyor ve her yerde gecenin enerjisini hissediyorsunuz. İster çatı katı barı olsun, ister küçük bir taverna, Atina sabaha kadar eğlenir. Bunlar küçük, sessiz anlar. Yanlış bir sokağa saptığınızda yaptığınız keşifler. Bir kedinin miyavlamasını, açık bir mutfaktan gelen tencere seslerini duyarsınız. Ve bu sokaklarda gerçek mücevherler saklıdır. Küçük, bağımsız kafeler. Yunanlıların dediği gibi kafeniyalar. Burada oturup demli bir Yunan kahvesi söylersiniz ve dünyanın akıp gitmesini izlersiniz. Kimsenin acelesi yok. Önemli olan mola, sohbet, huzur anı. Burada insanların sıcaklığını ve misafirperverliğini hissedersiniz. Yabancı olarak gelir, arkadaş olarak ayrılırsınız. Atina'nın bu harika, gürültülü, hareketli karmaşasının ortasında tam bir huzur bulabileceğiniz bir yer var. Ulusal Bahçe'ye hoş geldiniz. Burada küçük bir hayvanat bahçesi, bir botanik bahçesi, ördeklerin ve kaplumbağaların olduğu göletler var. Aileler piknik yapıyor, öğrenciler banklarda kitap okuyor, yaşlı çiftler el ele dolaşıyor. Yolculuğumuz birçok şeyin başladığı yerde sona eriyor. Antik Agora'dayız. Keşke bu taşlar konuşabilseydi, ah ne hikayeler anlatırlardı. Özellikle etkileyici olan Hephaistos Tapınağı. Dünyadaki en iyi korunmuş Yunan tapınaklarından biri. Demokrasi fikri burada yaşandı ve solundu. Geçmişi günümüzle birleştiriyor ve derin bir şükran ve hayranlık duygusu bırakıyor. Vay canına, ne yolculuktu ama. Bu şehir, insanı kucaklayan ve bırakmayan iyi bir arkadaş gibi. Her lokma, her manzara, her sohbet bu inanılmaz şehrin güzel bir resmini oluşturan bir yapboz parçasıydı. Bu inanılmaz şehrin güzel bir resmini oluşturan bir yapboz parçasıydı. Eğer bu yolculuğu sevdiysen Triplanx'e abone olursan çok sevinirim bunun gibi daha unutulmaz deneyimler için. Atina'da sizi en çok etkileyen deneyimin ne olduğunu yorumlarda bize bildirin. Bir dahaki sefere kadar aç kalın yemeğe ve hayata karşı. Güle güle dostlar.